Sokak köpekleri süsledikleri deyimiyle uyutulsun, gerçek deyimiyle öldürülsün naraları atanlar. Hayır, onlar da can. Onlar da sen ben gibi can, yaşamaya hakları var dediğimiz zaman çözüm üretin o zaman diyenler. Çözüm aşikar belli, aleni belli zaten. Nedir? İlk evvela kısırlaştırmak. Arkadaşlar, belediyelere ödenek ayrılır. Belediyenin nüfusuna, yerleşkesine, büyüklüğüne, durumuna göre belirlenen miktarlarda ödenek ayrılır, ödenek verilir. Sokak hayvanlarının kısırlaştırılması, aşılatması, barınmalarının, e, karınlarının doymasının sağlanması adına. Belediyeler ne yapar? Kullanan belediyeler var ise onları tenzih ederek söylüyorum. Gerçekten bu ödenekleri o canlar için kullanan belediyeler var ise onları tenzih ederek söylüyorum. Köpekleri toplar, bir ilçeden başka bir ilçeye, bir sokaktan bir mahalleden başka bir sokağa mahalleye atar. Yani o para o canlar için kullanılmaz. Şimdi bu hayvanlar da kısırlaştırılmadığı için çoğalır, çoğalır, çoğalır. Sonra da kendini bilmezler, köpek popülasyonu arttı, çığlıkları atmaya başlarlar. İşini yapmayanın, belediyenin e, suçu, faturası sokak canlarına kesilir. Öncesinde taş atar, canını yakar, yemek verme bahanesiyle farklı şeyler yapar. Hayvan kendini korumak adına ya da o can acısıyla ufacık bir ısırdığında ya da havladığında köpek saldırdı olur. Yani kendini bilmez, Allah'tan korkmaz, kuldan utanmazın, insanın, insan denenin yaptığının faturası, ihalesi yine o sokak canına kesilir. Kısırlaştırma, aç bırak, dağlara taşlara at, bu hayvanları aç bırak, kısırlaştırmadığın için çoğalsınlar, aç bıraktığın için elimizde gördükleri çantalarda yemek var zannedip açlıkla atlasınlar ya da kendilerini sevdirmeye gelsinler. Velhasıl kelam size yaklaşsınlar, saldırdı. İşinizi yapın, sayıları artmasın, işinizi yapın, aç kalmasınlar. Birkaç saat aç kaldığımız zaman biz insanlar kime saldıracağımızı, neye saldıracağımızı bilmiyoruz. Hemen şekerim var, e, tansiyonum düştü. Bunların arkasına sığınıp bir de bahaneler uyduruyoruz. Onlar ne yapacaklar? Bir insan çok aç kaldığı zaman bir pastaneye, lokantaya gidip Allah rızası için bir lokma ekmek diyebilir. Ama hadi bir köpeği bir pastanenin, bir kafenin, bir lokantanın kapısından geçirsenize. Gözünüzün içine bakıyor yemek yerken bir lokmayı çok görüyorsunuz. Siz sıcaklarda kana kana litrelerce su içerken o hayvanların sularını döküyorsunuz. İçine izmarit atıyorsunuz, içine şişe atıyorsunuz. Ya da suyu döküp plastik kaba alıp gidiyorsunuz. Yani yaptığınız her şeyin Faturasını, ihalesini o masumlara yüklüyorsunuz. Niye? Kendilerini savunamazlar. Hayır aslında aslı buydu diyemezler. Hayır aslında o bana bunu yaptı ondan sonra böyle oldu diyemezler. Yapmayın etmeyin. Kurumlar, makamlar, insanlar işini yaparsa, gerçekten işinin arkasında durursa ne popülasyon artar, ne o nedense benim çok da inanmadığım ya da inanamadığım nadir olayların dışında tabii ki, hiç yok demiyorum asla, saldırmalar olur. Yani çözüm basit. Hani çözüm üret o zaman ablacığım deyip duruyorsunuz ya. Çözüm, belediyeler, kurumlar, makamlar, insanlar işlerini yapacak. Allah'tan korkmayan, kuldan utanmayanlar o hayvanları rahat bırakacak. Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Konya'dan al Kars'a, Kars'tan al Edirne'ye, oradan al oraya at, oradan al oraya at. Para harcama, onlar için hiçbir şey yapma, sonra çoğaldılar de. Ya da aç bırak, işkence yap, açlıktan o hayvan ne yapacağını bilemezsin, saldırdılar de. Yahu arkadaş, hadi hani bir hikaye vardır. Hoca çocuklara der ki ilkokulda, hiç kimsenin görmeyeceği bir yerde bir tavuğu kesin getirin. Bütün sınıf keser, sadece bir çocuk kesmez. Hoca sorar, hayırdır sen niye kesmedin? Der ki hocam kimsenin görmediği yer buldum da Allah'ın görmediği yer bulamadım. E o hesap. Kimse görmüyor olabilir sizin yaptıklarınızı, iftiralarınızı, yalanlarınızı. Allah da mı görmüyor? Allah'tan da mı korkmuyorsunuz? Eğer gerçekten Hazreti Muhammed'in ümmeti iseniz, dağlara taşlara yem serpin, Müslüman ülkede kurt kuş aç kaldı demesinler diyen Hazreti Ömer'in ümmetiyseniz, gösterin bunu. Gerçekten uygulamada. Canları rahat bırakın, canlardan elinizi çekin. Kendilerini anlatamazlar, kendilerini savunamazlar, karşılık veremezler. Tıpkı çocuklar gibi, bebekler gibi. Altı aylık bebeğe göz dikenlere, yolda yürüyen hiç tanımadığı kadına kıza göz dikenlere, komşusunun ırzına, malına, namusuna göz dikenlere, yalan yanlış bir şeyleri yapanlara, anlatanlara bence bir şeyler yapın. En azından neyse cezaları yapılması gereken, hukuksal açıdan, kanunlar açısından neyse yapılması gereken onu yapın. Tek derdi karnını doyurmak olan, tek derdi bir şekilde hayatta kalan, kalmak olan canlardan elinizi çekin. Kurumlar, makamlar, insanlar gerektiği gibi davranırlarsa hiçbir sorun kalmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Kimsenin canı yanmayacak. Ne o masumlar üzülecek, ne o masumları seven bizler üzülecek, ne de birilerine Bir şeyler yapma fırsatı doğmayacak. Allah, vicdan, kitap, merhamet. Başka sözüm yok. Eyvallah.